Gazete Duvar ekranlarından merhaba. Yaşanan depremlerin ardından Urfa, Malatya ve Adıyaman'da sel felaketi yaşanıyor. Deprem bölgesi sağanak yağış sonrası sele teslim oldu. Depremde yıkıma uğrayan Adıyaman ve Urfa'da yaşanan sel felaketinde on kişi yaşamını kaybetti. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden bir uyarı var. Deprem bölgesindeki kuvvetli yağışların bu akşam da geç saatlere kadar etkili olacağı bildirildi. Şimdi bölgeye döneceğiz ama öncesinde Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Meteoroloji Mühendisleri Odası Başkanı Fırat Çukurçayır yayın konuğumuz olacak. Fırat Bey, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz efendim. Şimdi e, meteoroloji aslında e, günler öncesinden uyarı vermişti Fırat Bey. Yaşananlarda bir ihmal var mı? Bunu sorarak başlamak istiyorum. Siz tüm bu yaşananları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Didem Hanım, söylediğiniz gibi Meteoroloji Genel Müdürlüğü on üç Mart'ta e, o bölge için, özellikle Şanlıurfa, Adıyaman bölgesinin olduğu o deprem bölgesi için çok şiddetli yağış uyarısında bulundu.
Evet.
Aslında Türkiye'nin afet yaşanan hemen hemen her olayına baktığınız zaman Meteoroloji Genel Müdürlüğü uyarılarını günler öncesinden yapmış oluyor. Ama sonuca baktığınız zaman sonuçta maalesef bizi üzen kısmı da bu.
Evet.
Hiçbir şey değişmiyor. Şimdi ben o bölgenin yetkilisi olsa idim, yani ben e, hakikaten Şanlıurfa'da ya da Adıyaman'da bir yetkili olsaydım, uyarıdan sonra bütün diğer alt yetkili birimlerin amirlerini toplar, bu alınacağız ve üçte anlaşıldı. Zaten dikkat ederseniz
Evet, e, Fırat Bey, zannediyorum bağlantıyla ilgili bir sıkıntımız var.
hiç
O yüzden biz son söylediklerinizi duyamadık ama e, evet, beni, beni duyabiliyorsanız eğer Fırat Bey,
risk yönetilseydi hem bu kadar sorun yaşamazdık hem ben
evet, zannediyorum e, bir bağlantı problemimiz var. E, yaşanan bir ihmal var mı? E, Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Meteoroloji Mühendisleri Odası Başkanı Fırat Çukurçayır'la e, konuşuyorduk ama Fırat Bey zannediyorum düzeldi.
tamam.
E, sizden e, tekrar e, cümlenize en baştan başlamanızı rica edeceğim.
Şöyle, şöyle söyleyeyim.
Çünkü sesiniz kesildiği için duyamadım.
Tamam, en baştan alayım. Meteoroloji Genel Müdürlüğü on üç Mart'ta yüz on altı sayılı uyarısıyla, ki bunu web sayfasında görebilirsiniz Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yüz on altı sayılı uyarısıyla o bölge için çok şiddetli yağış beklediğini, yüz kilogramın üzerinde, metrekareye yüz kilogramın üzerinde bir yağış beklediğini aslında duyurdu.
Lütfen. Evet. Evet.
Şimdi bunu duyurması demek yetkililerin bu yağış miktarına göre, ki bu tahmin edilen yağış, bunun üstü altı olabilir, çok önemli değil ama modeller ve tahminler bunu gösteriyordu ve bu yağış geriye kalan kısımda yetkililerin, ki ben söylüyorum orada ben niye oluyorum, bu yetkilileri böyle bir e, yağmur karşısında hareketleri yapacağız, ne gibi tedbirleri alacağız noktasını netleştirirdim ve ilk damla yere düştüğü andan itibaren de herkes ne yapacağını biliyor olur idi.
Evet. Ee, şimdi e, üç ay öncesinde açılan bir köprü var. Aslında onu da sormak istiyorum size. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan açılışını yapmıştı. Abide Köprülü Kavşağı ve e, alt geçidi. Aslında bugün selle karşı karşıya kaldı. Nedenlerini sorsak ne söylersiniz Fırat Bey?
Şimdi Didem Hanım, sadece Şanlıurfa'daki bu alt geçit değil, bütün alt geçitler şiddetli yağışlarda su toplama havzası gibi davranıyor. Onun için battı çıktı dediğimiz bu olaylarda, yani bu yerlere yağış anında normal koşullarda sürücülerin girmemesi gerek.
Evet.
Yani yetkililerden daha ziyade insanlara tedbirleri alması lazım. Çünkü battı çıktılar ki bunun örnekleri başkent Ankara'da da yaşanan kotlarındaki suların toplanma havzası, toplanma alanı gibi bir görev görüyor ve oradaki sürücüler bir anlık e, saniyeler mertebesindeki bir zaman diliminde şiddetle gelen çok miktardaki suyla karşılaşabiliyor. Onun için bu tip afet uyarıları yapıldığı zaman battı çıktı dediğimiz bu alt geçitlerin normal koşullarda kullanılmaması lazım.
Evet.
Eğer kullanıyorsanız da çok güçlü bir tahliye sisteminizin olması lazım ki bu mümkün değil. Bu kadar şiddetle gelen bir suyu tahliye edecek bir sistem mümkün değil. Orada hepimiz görüyoruz. Ekranda da görüntülerde de var. Sadece bu Şanlıurfa'daki battı çıktı değil, bütün şehirlerdeki battı çıktılar bu tip şiddetli yağışlarda suların biriktiği, toplandığı ve sürüş emniyetini çok ciddi sıkıntılara sokan alanlar oluyor.
Evet.
Onun için bu alanları yağışlı koşullarda kullanmamak gerekiyor. Tabii sürücülerin de inisiyatifine bırakmayacaksınız. Böyle bir afet durumunda dediğim gibi ilk yağmur damlası yere düştüğü andan itibaren bu alanların süratle trafiğe kapatılması lazım. Ve trafikte de ihtiyacı olmayan, herhangi bir aciliyeti olmayan sürücülerin de olmaması lazım. Eğer bu tip şeylere, e, ani sellere maruz kalmak istemiyorsak.
Fırat Bey, şunu da soralım elbette. E, AFAD'ın uyarısı var e, bu akşam saatleri için. Turuncu kod uyarısı yapıldı. E, siz nasıl bir önlem alınmalı? O noktada ne söylersiniz efendim?
Fırat Bey beni e, zannediyorum.
Ya şimdi bu saatten sonra aslında alınacak çok fazla bir önlem görüyoruz. Yani işler çok daha kötüye gidebilir mi? İşte duyabiliyor musunuz beni?
Evet, şimdi duyabiliyoruz Fırat Bey. Tekrar sözü size bırakalım efendim. Fırat Bey, beni duyabiliyor musunuz acaba?
Ben sizi duyuyorum, siz beni duyabiliyor musunuz?
Evet, şimdi duyabiliyoruz efendim. Ee, tekrar sorumu sorayım isterseniz. Ee, AFAD turuncu kod uyarısı yaptı akşam saatleri için. Nasıl bir önlem alınmalı Fırat Bey?
Ya şimdi meteor, biz AFAD'dan daha çok, ben meteoroloji mühendisi olduğum için, aynı zamanda da Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nde bir çalışan olduğum için üç bin iki yüz elli dört sayılı yasayla aslında bu tip uyarı yetki ve sorumluluğu Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nde. AFAD sadece bunu işte retweet gibi e, kendisi alıp kendisi de ilgili e, daha farklı birimlerine iletmesi amacıyla kullanılıyor. İşte bize medyada hep duyuyorum ben, işte AFAD turuncu uyarı yayınladı, turuncu uyarı yayınladı diye. Aslında uyarıyı yayınlayan Meteoroloji Genel Müdürlüğü. Çünkü o bölgede yağışlar devam etmesi bekleniyor. Tabii e, toprağın yeteri kadar doygun olması ve bir deprem geçiren bir bölge olması nedeniyle aslında şu yüzeyde gördüğümüz birçok şey şu anda belki inşaat atıklarının sürüklenmesiyle oluşan görüntüler. Dolayısıyla o bölgede yağışların normalinden çok daha fazla olumsuzluklara yol açması ihtimaline karşı ve insanların da işte dere kenarları gibi taşkın ve sel riskinin olduğu alanlardan uzak durması gibi noktalarda AFAD hem halkı hem de yetkilileri bilgilendiriyor diye düşünüyorum.
Peki.
Aslında bu saatten sonra dediğim gibi çok fazla yapılacak bir şey yok ama bu bölgelerden uzak durması gerekiyor insanların. Yani bu dere yatakları ve taşkın riskinin olduğu alanlardan uzak durmaları gerekiyor. Gerekli olmadığı müddetçe de araçlarıyla trafiğe çıkmamaları, özellikle battı çıktı gibi ulaşım arterlerini kullanmamaları gerekiyor.
Evet. Fırat Bey, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Meteoroloji Mühendisleri Odası Başkanı Fırat Çukurçayır e, yayın konuğumuzdu. Şimdi e, sel felaketinin yaşandığı deprem bölgesindeki muhabirlerimize uzanacağız. Malatya'ya gidiyoruz ilk olarak. Fırat Bulut orada olacak. Fırat, beni duyabiliyor musun acaba? Evet.
Merhaba, duyuyorum sizi, siz duyuyor.
Evet Fırat, seni duyuyoruz. Ee, şimdi yaşanan e, son gelişmeler nelerdir? Ee, bize e, Malatya'dan ne aktarırsın Fırat?
Didem, Malatya'da depremden en çok etkilenen ilçe Doğanşehir ilçesiydi. Sabah saatlerinde görüntülerini gönderdiğimiz yer şurasıydı. Burada işte dere yatağına kurulan çadırların hepsi su altında kaldı. Ee, hem e, burada kurulan aşevinin malzemeleri hem de e, çadırlarda kalan depremzedelerin bütün eşyaları e, sele kapıldı. E, Neyse ki can kaybı yaşanmadı ama e, depremzedeler için gönderilen bütün e, yardım malzemeleri e, burada suya kapıldı. Ben e, şöyle kendimden ziyade görüntüyü göstereyim. Yani şuradaki kanalın tıkanmasından kaynaklı e, burada su bu çadırların bulunduğu noktaya geldi ve bu çadırların hepsi e, su altında kaldı.
Evet.
E, görüyorsunuz burada bir aşevi var. O aşevinin önünde adeta yol e, ikiye bölünmüş. Orada kocaman bir delik oluşmuş ve burası tıkandığı için buradaki çadırların hepsi e, sular altında kaldı. İnsanlar burada e, mikrofon uzattık, görüntü çektik. E, çok fazla şikayetlerde bulundular. Özellikle e, bir ayı aşkın süredir burada e, yaşadıkları mağduriyetleri dile getirdiler. İnsanlar su, e, sıcak suya erişimde, banyoya, tuvalete erişimde çok ciddi sorunlar yaşanıyor. E, bütün bunların üzerine bir de e, sabahki sel felaketiyle birlikte e, daha da perişan bir haldeler. E, ben burada dolaşırken işte siyasi partilerin e, heyetleri de dolaşıyor. E, ileride gördüğünüz işte kalabalık insanlar şikayetlerini anlatıyor, e, sorunlarını aktarıyor. Tepkililer çünkü e, birçoğu e, hala e, temel ihtiyaçlarının karşılanması noktasında sorunlar yaşıyorlar. Sesim geliyor mu?
Evet. Evet, geliyor Fırat. Şimdi depremzedelere gönderilen bütün yardımların, e, sele kapıldığını aktardın. Birçok çadırın da orada sular altında kaldığını görüyoruz zaten. E, şimdi bu akşam depremzedeler, e, nerede kalacaklar? E, aşeviyle ilgili de az önce görüntüyü gösterdin. E, akşam saatlerinde depremzedeler, e, sıcak yemek yiyebilecek mi?
Yani doğrusu Didem, o sorunun cevabını ben de bilmiyorum. Buraya geldiğimde insanlar hala çadırlarında e, ıslak veya işte sağlam kalan e, eşyalarını çıkarmaya çalışıyordular. E, doğrusu bazılarına konteyner verilmiş, bazıları hala konteyner, konteynere sahip değil ve akşam e, büyük bir ihtimalle bu ıslak e, çadırların içerisinde kalacaklar. Hatta e, bazı çadırları bir e, göstereyim, yurttaşlara sorayım. Amca, akşam nerede kalacaksınız? Islak mı? Yok. Değil mi? Kurutur mu? Yani şey mi dağıttılar? Bir amcaya soruyoruz Didem, işte şey diyor, e, selden sonra e, kaymakamlık e, şey dağıtmış, e, yatak ve e, battaniye dağıtmış. Bunları kullanacaklar.
Evet.
Siz sorun isterseniz ben yanıtlayayım.
Evet, biraz, e, bu arada şunu da soralım elbette. Şimdi akşam saatleri için meteorolojinin yeniden bir uyarısı var. E, turuncu kod verilmiş zaten. Akşam için herhangi bir önlem alınıyor mu? Onu da soralım.
Ya şunu açık belirteyim, ben e, bu, bu Malatya merkezden buraya gelmem bir iki saat sürdü. E, geldiğim her köyde, her mezrada beni durdurdular. E, birçok köyde heyelan oluşmuş. Yollar kapanmış. E, insanların işte e, enkaz altında kalan hayvanları bu sefer sel altında kaldı. E, insanlar ne yapacaklarını bilemiyor.
Evet.
E, e, yardım istiyorlar. O yüzden geciktim aslında. Daha yeni geldim buraya. Çünkü hangi köyden geçsem, hangi köyden geçsem insanlar dert yanıyor.
Evet.
Şöyle göstereyim. Dağıtılan eşyalar, yardımlar, battaniyeler hepsi ıslak bir şekilde burada. Böyle insanlar bütün eşyalarını dışarı atmış. E, kaymakamlık bir kısım yeni eşyalar verdi ama yani tedbir amacında, tedbir olarak sordunuz ama ben az önce o kanalın oradaydım. Tıkanıklığı giderilme, gidermek için iki tane bir asker bir polis çalışıyordu yani. Ha, oraya bir şerit çektiler az önce ama e, yani düşünün yani tekrar yağış artarsa büyük bir ihtimalle şey olur. Abla akşam nerede kalmayı düşünüyorsunuz? Soğuk mu çadırlar, ıslak mı?
Çadırda kalacak. Mecbur, başka gidecek yerimiz yok ki, bizi bir yere koymadılar ki.
Evet. Yani görürsünüz insanlar diyor mecbur çadırda kalacağız diyor. Şu an Vahap Küçük Meydanı'ndayız. Doğanşehir ilçe merkezi. Buyurun.
Çadırda nasıl kalacak?
Çadırlardan çadırları başka yere taşıyacaklar.
Bak hep ıslanıyor.
Bu insanlar yine aynı şey içinde.
Çocuklarım benim hep ıslanıyor, ıslanıyor. Vallahi. Hepsi benim çadırım bak.
Konteyner başka bir yere gitmiyor.
Tek tek konuşalım.
Ben dört tane çocuklarım var. Hep, hep ıslanıyor. Nasıl akşam yattı, nasıl akşam geldi soğuk. Ne yaptım? Abi akşam elektrik de yok.
Hı.
Ne yapacağız?
Elektrik yok mu şu an? Peki şu an bu akşam için kalacağınız yer neresi?
Ha? Çadırlar. Çadırlar.
Evet.
Çadırdan başka bir yer yok.
Peki tekrar yağış durumunda herhangi bir tedbir alındı mı?
Hayır. Hayır.
Didem e, sanırsam e, duyuyorsunuz. E, ben ilçeye yeni geldiğim için ilçeye yeni geldiğim için sorularınızı direkt depremzedelere yönelttim.
Evet, duyuyoruz Fırat.
E, maalesef çadırlarda elektrik yok.
Evet.
E, çadırlar e, ıslak. Zeminlerine ben birkaç tane çadırın içine girdim. E, maalesef kalabilecek yerler değil ama insanlar çaresiz.
Evet, tamam. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ee, Fırat Bulut e, Malatya'dan e, bildirdi. Bir e, çadır kentteydi. Oradan e, depremzedelerle de konuştu. Akşam nerede kalacaklarını sordu. E, soruyu direkt depremzedelere yöneltti. E, maalesef e, çadırda kalmaya, yani sel felaketi sonrası zarar görmüş çadırlarda kalmaya devam edeceklerini ilettiler. Şimdi e, Adıyaman'a gidiyoruz. E, Adıyaman'da Murat Kayış var karşımızda. Murat, e, son gelişmeler için sözü sana bırakalım.
Evet, ben eee, şu an Bahçecik Mahallesi'ndeyim. Burada yıkılmış, e, yarısı yerin dibinde, bir kısmı dışarıda olan bir binayı öncesi göstermek istedim. Polis girilemez şeridi çekilmiş.
Evet.
E, etrafında çadırlar var. Yavaş yavaş çadırlara geçeceğiz. Buradaki e, en büyük sıkıntı aslında şu. Çadırlar dağıtıldı mı? Evet, dağıtıldı bir şekilde. Fakat insanlar daha önce hayatları boyunca böyle bir şeyle karşılaşmadıkları için Çadırlar nasıl kurulmalı? Hangi zeminler tercih edilmeli? Yağmurlu bir havada çadırlar nasıl bir deformaya uğrayabilir? Bunların bilgisi verilmesi lazımdı. Ama insanlar o deprem anını yaşadıktan sonra, o e, korku yaşadıktan sonra o akıl artık kendilerinde kalmıyor. Yani nasıl bir tedbir alınması gerekiyor, nasıl bir çadır kurulması gerekiyor? Maalesef böyle bir e, bilgiye sahip olmadıklarından gördüğünüz gibi e, çadırlar e, toprağın üzerine, çamurun üzerine kurulmuş ve birçoğu batmış bir durumda ve buralar hep su içerisinde, içinde insanlar yok.
Evet.
Biz de e, giremiyoruz tabii ki. Bastığımız zaman içine gömülüyoruz. E, bugün yeterli tedbir alındı mı? Evet, e, bazı kısımlar çok da az olsa bir şekilde bir yerlere belki yerleştirildi. Ama onun haricinde çoğu kısım hala çadırlarda. İnsanlar kendileriyle, kendi imkanlarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Çukur eşmeye çalışıyorlar, bir kanal oluşturmaya çalışıyorlar. Ama bu yetmeyecek. İnsanlar bugün de burada hayatını geçirmeye çalışacaklar. Ama zor olacak.
Evet.
Yemek konu...
Görüyoruz zaten görüntüleri bir yandan da, e, şu anda adeta çamurun içinde, e, maalesef çadırlar.
Evet.
Peki şunu soralım o zaman Murat, e, bu akşam depremzedeler nerede kalacaklar? Yani bu çadırlarda kalmaya devam mı edecekler tıpkı Fırat Bulut'un Malatya'da aktardığı gibi?
Evet, bu akşam da e, burada kalacaklar. Ben az önce e, ilk bağlandığımda Çadır Kent'te bir e, yayın gerçekleştirmiştik. Fakat şu an burası Çadır Kent değil. Burası e, bir mahalle ve gariban insanlarımızın da çoğunlukta olduğu bir mahalle ve onların <clears throat> bir yerlere gidip sığınması şu an şuradan mümkün değil. Gördüğünüz gibi e, birçoğu arabası olanlar arabasına yerleşebildi ama arabası olmayanlar mecbur bu şekilde devam etmek zorunda. Yani e, sokaklarda yemek, sıcak yemek standları kurulmuş. İnsanlar, hayır sahipleri veyahut da S T K'lar bir şeyler yapmaya çalışıyor. Fakat e, sığınak olarak insanların sığınacağı bir yer şu an yok. Mecburen yine bu çadırları kullanmak zorunda kalacaklar. Ama e, çadırlar her tarafı gördüğünüz gibi hep bataklık. Bakın.
Evet. Görüntüleri, e, tam ekran verebilirsek eğer daha net bir şekilde görebileceğiz zannediyorum. Evet. E, sel felaketi sonrası, e, çadırların bulunduğu durumu şu anda canlı yayında ekranlarınıza getiriyoruz. Adıyaman'da Murat Kayış, e, Adıyaman'dan aktarıyor ve çadırların, e, sel felaketi sonrası adeta çamurun içindeler. Ve zaten bir çadır sıkıntısı da yaşanıyordu Murat.
Selamünaleyküm, merhabalar.
Yani, e,
Bugün e, nerede kalmayı düşünüyorsunuz? E, e, herhangi bir tedbir alındı mı?
Çadırda. Yani Aldık.
Yani e, herhangi kurum bir tedbir aldı mı size karşı? Yerleştirme falan yapılacak mı herhangi bir yere? Okullara veyahut da taziye evlerine falan buyurun yerleşin falan gibisinden bir e, yetkili geldi mi buraya?
Yok.
Yok, gelmedi.
Yok.
Şu an kendi imkanlarınızla bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz.
He.
Maalesef gördüğünüz gibi sevgili Didem, insanlar e, kendi imkanlarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Her taraf gölet oluşmuş.
Hı.
Ortadaki e, suyu, su birikintisini, göleti görebiliyorsunuz değil mi?
Evet, evet görüyoruz. Çok net bir şey.
Ve, ve bunun ve bunun etrafında çadırlar var. Buradan bir kanal oluşturmuş. Çadırların altından diğer çadırlara su gidiyor.
Yani tabii, e, çamuru, yani elbette barınma, e, sorunu ve ısınma sorununun dışında bir de hijyen noktasında da çok, e, tedbir alınması gereken bir görüntü gösteriyorsun aslında bize. O noktada yani hijyen konusunda herhangi bir çalışma var mı ya da yapılıyor mu?
Yani e, herhangi bir çalışma yok. Olası bir e, bulaşıcı hastalık e, kaçınılmaz halde. Eğer öyle bir şey olursa o daha da büyük felaket olacak. Çünkü e, seyyar tuvaletlerin geç gelmesinden dolayı insanlar e, tabii ki o hijyen konusunda çok sıkıntı yaşadılar. Ama bu hala yetersiz. Bir şekilde hızlı hareket edilmesi lazım. Dediğim gibi e, biliyorsunuz bulaşıcı hastalık bir başladığı zaman böyle zamanlarda da zaten e, alıp götürüyor. Önünü alamazsınız ki birçok şeye e, tedbir alınamamışken ona da tedbir alınamayacak. Yine bir şeyler sınıfta kalacak. E, ben buraya özellikle gelmek istedim. Çünkü burası çadır, çadır kentlere nazaran daha sıkıntılı bölgeler. Dağınık dağınık. Sadece bir bölgeye gösteriyorum. Şu mahalleyi düşünün. Mezarlık mahallesi diye de geçer aynı zamanda. Herkes bir arsa bulmuş, on beş çadır koymuş, birisi on çadır koymuş, birisi üç çadır koymuş ama kendi imkanlarıyla koymuş. Bilinçli bir şekilde çadır nasıl kurulur eğitimini almadan çadırlarını kurmaya çalışmışlar ve maalesef de görünen tablo çadırların birçoğu suya batmış bir şekilde.
Evet, peki. Eee, Murat Kayış Adıyaman'dan, eee, bildirdi. Eee, orada yaşanan, eee, sel felaketi sonrası yaşanan, eee, sıkıntıyı bize aktardı. Şimdi biz Urfa'ya gideceğiz. Eee, Fatma Keber orada Urfa'da bizi bekliyor. Eee, Fatma, beni duyabiliyorsan eğer Urfa'daki son durumu senden alabilir miyiz? Eee, ne aktarırsın bize Urfa'dan? Evet, Fatma, eee, Keber, peki. E, Fatma'yı bağlamaya çalışıyoruz bir yandan da. Az önce de, e, birçok, e, çadır kentin olduğu, çadırların olduğu noktada, e, ki, e, felaketi aslında, e, ekranlara getirdik. Bu arada bir son gelişme var. Son dakika bilgisi daha doğrusu, onu da paylaşalım. Ölü sayısı on bire yükseldi. Sel felaketi sonrası yaşanan, evet, e, evet, ölü sayısı bir kez daha belirtelim. E, maalesef on bire yükseldi. Şimdi Urfa'ya döneceğiz. Urfa'da Fatma Keber var. Fatma, beni duyabiliyorsan sözü sana bırakalım. Urfa'daki son durumu bize aktarır mısın?
Evet. Evet, ön noktadayım. Sırın Karşıyaka, Haliliye ilçemize bağlı Sırın Karşıyaka ilçemizde, e, semtimizdeyiz. Ve şu anda burada gördüğünüz deremiz, arkamızdaki dere taşıp sabah saatlerinde, e, sabah saatlerinde saat sekiz civarlarında burada tek katlı olan, özellikle tek katlı gecekondu şeklinde olan evleri tabii ki basmış durumda. Ve şu anda vatandaşların çoğu canlarını zor kurtardıklarını belirttiler. Eşyaları zaten e, hemen hemen derede taşıp gitmiş. Çocuklar şu anda gördüğünüz gibi yanımdalar. Duygularını aktarmak istiyorlar. Yani depremden sonra yine ağır bir e, hasar alan e, Haliliye ilçemizdeki Sırın semtimizde biraz evvel az önce e, Süleyman Soylu Bakanımız da geldi, bakan da geldi ve şu anda vatandaşlarla görüşüyor. Dertlerini ve sorunlarını
Evet, e, Fatma zannediyorum bir şebeke sorunu yaşıyor. Dolayısıyla e, Fatma'ya tekrar bağlanmaya çalışacağız ama biz gelişmeleri aktarmaya devam edelim. Maalesef yaşanan sel felaketi sonrası ölü sayısı on bire yükseldi. E, bunu da belirtelim bir son dakika bilgisi olarak. Şimdi e, AK Parti grup toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Adıyaman ve Şanlıurfa'daki sel felaketine değindi. Erdoğan e, ilgili bakanların çalışmaları koordine ettiğini söyledi. Yağış nedeniyle bazı ev, hastane e, ve iş yerlerini su bastı. Araçlar e, sel sularına kapılarak e, sürüklendi. Zaman zaman o görüntüleri de ekranlarınıza getiriyoruz. Malatya'nın Doğanşehir ilçesinde derenin taşması sonucu sel meydana geldi. İlçe merkezindeki Vahap Küçük Meydanı'nda bulunan çadırları ve ilçe merkezindeki evleri su bastı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden e, uyarı var bu akşam saatleri için. E, hatta bir tarih aralığı da belirtilmiş, onu da belirtelim. on dört yirmi Mart tarihli hava tahmin raporunu yayınladı Meteoroloji Genel Müdürlüğü. E, ve yapılan bu değerlendirmede deprem bölgesi için turuncu kodlu uyarı yapıldı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından turuncu kod uyarısı yapılan şehirlere de bir bakalım. Adıyaman, Diyarbakır, Elazığ, Malatya, Maraş, Mardin, Sivas, Urfa ve Kilis. Bu şehirler için turuncu kod uyarısı yapıldı. Maraş merkezli deprem felaketinin ardından selin vurduğu Urfa ve Adıyaman'da on bir kişi hayatını kaybetti. Konuya dair birçok afetzede alınan önlemleri yetersiz bulurken az önce de ekranlarınızda e, dile getirdiler. E, Adıyaman'a, Murat Kayış'a bağlandık. Burada e, Görüntüleri ekranlarınıza getirdik. Şimdi Urfa'ya, Fatma Keber'e bir kez daha dönüyoruz. Fatma, sözü sana bıraktık.
Evet. Evet, şu anda depremden sonra yine ağır hasar alan e, Haliliye ilçemiz Sırın mahallesindeyiz. Ve Sırın'da gördüğünüz gibi şu derenin taşmasıyla sabah saatlerinde vatandaşlar canlarımızı zor kurtardık diye belirttiler. Hemen hemen iki katlı olan evlerde birinci katlar neredeyse suyla kaplanmış ve eşyaları dahi suya kapılıp gitmiş, araçları da aynı şekilde. E, çoğu e, dama çıkarak hayatımızı kurtarabildik diye belirttiler. O anda kimseye ulaşamadık ancak e, dama çıkabildik veya komşularımız bizleri uyararak, uyuyorduk çünkü, e, uyararak e, o şekilde ancak canlarımızı e, kurtarabildik diye belirttiler. Evet, gördüğünüz gibi çalışmalar devam ediyor. E, evler çamurlara saplanmış durumda. Her yer bataklık bir vaziyette. Eşyalar deseniz aynı şekilde. Araçlar yine dere boyunca e, sürüklenip gidiyor. E, az önce e, Bakan Soylu da biraz evvel buradaydı. Vatandaşların dertlerini dinleyerek, onlarla e, sohbet ederek, evlerini gezerek durumlarını e, öğrenmeye çalıştı. E, ve vatandaşlarımız hala aynı şekilde e, depremde daha yaramız sarılmamıştı. Ancak ancak iyileşiyorduk. Ama bu da nereden geldi diye üzülüyorlar tabii ki doğal olarak e, yaşadıkları felaketten.
Peki Bakan Soylu'ya hangi notları iletti depremzedeler Fatma? Ee, ona dair hangi notları bize söylersin?
Yani çoğunun şu anda burada bulunan çoğu vatandaşımız gerçekten hayatını son anda kurtarmışlar. Damlara çıkarak o felaketten kurtulmuşlar. Birbirlerini uyararak kurtarmışlar ama eşyaları, araçları, her şeyleri maalesef e, yani o sel felaketiyle e, perişan bir vaziyette. Zaten akıntı alıp gitmiş e, araçlarını. Orada durumlarını anlattılar. Çünkü çoğunun burada yaşayan vatandaşların çoğu zaten durumları, maddi durumları çok da iyi olmayan vatandaşlar. Gecekondularda yaşıyorlar. E, zaten durumumuz yoktu. E, depremden de zaten hasar aldı evlerimiz, eşyalarımız, araçlarımız. E, şimdi sel felaketiyle tamamen yok olduk diye belirttiler. Onlar da işte gelişen günler içerisinde bunları yaralarını sarmalarını, saracaklarını belirttiler. Ve iş makineleriyle hala çalışmalar sürüyor. Vatandaşlar e, birazdan isterseniz size göstereyim. Hepsi bir kenarda çökmüş bir vaziyette oturup derdini kime anlatacağını bekliyorlar. Yani depremden sonra Sırın, Haliliye tamamen selle bu şekilde bu durumda yani.
Evet.
Evet.
Peki, e, o görüntüleri de eğer e, imkanın varsa görmek isteriz. Elbette arkandaki görüntüleri görüyoruz ama.
Hı hı, şöyle bir çevirelim.
E,
Şöyle bir çevireyim. Zaten ben röportajlar da yaparak vatandaşların durumlarını, evlerine kadar giren, e, neredeyse evin duvarını kaplayacak derecedeki suyla kaplanmış evleri, onların durumlarını da sizlere zaten aktaracağım, aktardım.
evet.
E, gördüğünüz gibi eşyalar şöyle suyla beraberinde kümeler halinde bir noktalarda böyle e, birikmiş bir vaziyette duruyor. Araçlar keza öyle.
Peki.
Araçlar da suyla, e, dere yatağından suyla sürüklenerek belli noktalarda sürüklenmiş vaziyette. Hemen şurada bir evimiz var. Onu da size göstereyim. Su tamamen eşyaları, hatta ağaç dallarına kadar sürüklemiş yani gördüğünüz gibi.
Evet, evet.
Şöyle eve girmeye çalışıyorum ama ev gördüğünüz gibi batıyor resmen içeriye girmeye çalıştığımda.
Yok, yok. Evet, e, lütfen sen de tehlikeye atma kendini Fatma.
Yok. Ha, dikkat ederek, evet. İşte bu şekilde evler, ne kapı kalmış ne bir şey kalmış.
Evet.
Su seviyesini görüyorsunuz. Bakın su seviyesi zaten yer suyla kaplı.
Evet.
Şu şekilde. Böyle su seviyesi bayağı yüksek olduğu için vatandaşlar gerçekten canlarını son anda kurtarabilmişler ve sabah saatlerinde oluyor sel.
Evet.
Şöyle çekebiliyor muyum?
Evet. Evet. E, yolları net bir şekilde görüyoruz zaten. Fatma da bize göstermeye çalışıyor ama tabii, e, şebeke sıkıntısı da orada devam ediyor. Fatma'ya da teşekkür edelim. E, Urfa'dan, e, aktardı bizlere. Adıyaman'dan Murat Kayış, Mala-, e, Malatya'dan Fırat Bulut ve Urfa'dan Fatma Keber, e, aktardı sel felaketi sonrası yaşananları. E, Urfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül de selin yaşandığı bölgede incelemelerde bulundu. E, Beyazgül sel mağdurlarının olduğu bölgede protesto edildi. Bunu da, e, son not olarak iletmiş olalım. Sel felaketinin yaşandığı deprem bölgesinden muhabirlerimiz canlı yayında son gelişmeleri aktardı. Yaşananları aktarmaya devam edeceğiz.